Hı. Ne yapmak istiyorsun?
Dursun dursun. Şey yapalım.
Hı?
Bunu yapalım şimdi.
Tamam, sen İngilizce renkleri biliyorsun zaten. Bize bu renkleri söyler misin?
Red, green, yellow, purple, black mıydı?
Brown.
Brown, black, white, pink, blue, orange.
Hı hı. Evet. Şimdi Türkçelerini söyle. Türkçelerinden sonra İngilizcelerini söyle. Olur mu?
Olur. Kırmızı, yeşil, sarı, mor.
Hayır, şöyle. Şöyle. Kırmızı İngilizcesi ne peki?
Kırmızı, red, yeşil, green, yellow, yellow, yellow,
Heh. Heh. Ne? Yellow, evet. Türkçesi ne? Hangi renk annem o?
Sarı, yellow,
Evet.
mor, purple,
Evet.
kahverengi,
Evet.
ha?
Brown.
Brown,
Hı.
siyah, black,
Hı hı.
beyaz, white, pembe, pink, mavi, blue, turuncu, orange.
Hı hı. Çok güzel. Kendini alkışlar mısın? Aferin kızıma.